Muhterem hocam, bir telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım.
Evet.
Muhtemelen Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili bilemiyorum. Sorusu olabilir. İzleyicimizin sorusunu duymak isteriz. Hoş geldiniz efendim.
Alo.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Hangi şehirden arıyorsunuz?
Van'dan arıyorum.
Van, selam ediyoruz.
Evet.
Evet, Van'da iftar ne zaman gerçekleşecek?
Aleyküm selam. Çok sağ olun. Sizlere de selam olsun. Efendim?
Van'da iftar saati nedir? Sizden duyalım.
18-17 idi. Yaptık, iftarımızı açtık.
Allah kabul etsin, Mevla kabul etsin inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hocamıza sorunuz var.
Teşekkür ederim.
Hocamıza sorunuz var.
Evet, evet hocam.
Buyurun.
Hocam merhaba.
Merhaba efendim.
Hocam her zaman kaç yıllardır sizi severek izliyoruz. Öncelikle Allah sizden razı olsun. Sürekli dualarımızdasınız. Hakkınızı da helal edin.
Helal olsun efendim. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok faydalanıyoruz bilgilerinizden. Hemen soruma geçeyim.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Hocam ben oruç tuttuğum zaman şöyle bir vesvesem var. Hem Ramazan'da hem Ramazan dışında böyle oruç borçlarımı tutmak için sürekli böyle gusül abdesti almam gerekiyor. Sonra oruç tutmam gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir vesvese var içimde ve bu beni zorluyor. Zor durumda kalıyorum. Bazen oruç tutmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Diyorum ki işte abdest almadım. Hani güya gusül abdesti almadım. Onun için oruç tutmuyorum, erteliyorum ama Ramazan için demiyorum bunu, Ramazan ayı dışında.
Nafile oruç ibadeti için böyle vesveseler olduğunda o orucu tutmuyorsunuz, erteliyorsunuz.
Evet, bu sanki hani gusül abdesti almam gerekiyor.
Anladım.
Abdestsiz olduğumu böyle sanki düşünüyorum. Halbuki namaz kılıyorum.
Evet.
Ne yapabilirim bunu?
Ramazan'da bunu yapmıyorsunuz ama değil mi? Ramazan ayında bu vesvese gelse dahi tutuyorsunuz orucunuzu.
İnanın Ramazan'da da oluyor ama yine de diyorum ki yok, tutman gerekiyor, tutacaksın. Hani sürekli her gün her gün gusül tutamazsın.
Yani
Çünkü bu sefer hani abdest aldığın zaman vücudun rahatsız oluyor. O yüzden.
Ya gusül abdesti alma ihtiyacı hissediyorsunuz oruç tutarken.
Birinci sorun bu hocam. Evet, evet.
Bu vesveseden bir türlü kurtulamıyorum. Ne yapayım? Bunun bir çaresi var mı diye soruyorsunuz.
Evet hocam, aynen öyle. Hani böyle bir de evet, diğer bir sorum da şöyle hocam, oruçluyken abdest alıyoruz ya, ağza su alıyoruz.
Başka sorunuz var mı? Evet.
Acaba su almasak olur mu? Ama su eğer gerekiyorsa alıyorsak da ben hani yine ağzımda sanki su kalmış gibi sürekli böyle, çok affedersiniz, tükürüyorum böyle ağzım kuruyana kadar.
Bir başka vesvese. Bir başka vesvese.
Bunun ölçüsü nedir?
Bir vesvese sorusu bu. Oruçluyken gusül abdesti alma ihtiyacı hissediyorum. Bundan dolayı şayet nafile oruç tutuyorsam bunları erteliyorum, ertelemek zorunda kalıyorum dedi. Ama Ramazan'da da, Ramazan orucunda da aynı vesveseleri yaşadığını söyledi. Nasıl kurtulabilirim dedi.
Bu değerli kardeşimiz bunu bıraksın. Bundan dolayı hiç gusül falan gerekmez. Rahat bir şekilde orucunu tutmalı. Ama bu vesvese hastalığı da öyle bir şey ki insan bende vesveselik var filan dedikçe Balona üfledikçe balon şişer. Üfledikçe şişer. Vah tuh, bende vesveselik var diye düşündükçe eyvah benim orucum da olmuyor, abdestim de olmuyor, namazım da oluyor, orucum da oluyor, abdestim de oluyor. O yüzden bu vesveseliği bırakmak lazım. Bu tereddüdü bırakmak lazım. Efendim acaba abdest alırken ağzımıza su vermesek mi ola? O çare değil.
Evet, onu da sordu.
Ağzımıza su verelim. Islaklık kaldı. Onu da yuttuk. Onun bir zararı yok. Yani bu kadar içinden çıkılmaz bir eziyet olsun diye bu ibadetlerle biz mükellef olmuş değiliz.
Evet.
Evet. Bu yüzden müsterih olsun kardeşimiz yani. Ama aldırış etmesin. Eğer gücü yetmeyecek hale gelirse bir psikiyatristten de destek almalı.
Abdest alırken ağzıma su vermesem, ya böyle bir şey olmaz diyorsunuz.
Ya o böyle bir çare düşünüyor.
Evet.
Çare o değil. Abdest alalım. Yani benim peygamberim böyle yapmış, böyle etmiş. Ben de böyle edeceğim. Ama şu var ki suyu yutmayacağım. Ağzımda ıslaklık kaldı.
Hı hı.
O ıslaklık yuttum. Onun da zaten bir zararı yok.
Evet. Peki hocam, bu vesveselerden kurtulmak için tavsiye edeceğiniz dua var mı?
Allah'ın öğrettiği dua, Kul a'uzu bi rabbin nas, kul a'uzu bi rabbil felak, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Yani demek ki kirpinin üzerine vardın mı pusar, çekildin mi açılır. Yani bu da onun gibidir. Bu hain şeytan var ya, biz Allah'a sığınınca, bu duayı okunca kaçıyor, kaçıyor ama büsbütün gitmiyor. Tekrar geliyor. Tekrar kaçıyor. Ya büsbütün bırakmıyor. Böyle de bir düşmanımız var.
Maalesef.
Bu şeytana bu şekilde fırsatı bırakmamalıyız. Benim Rabbim böyle emretti, dinim böyle emretti. Böyle yapmamla ne gusül gerekir, abdestim de tamam, orucum da tamam, tereddüdüm fuzulidir demeli.
İnşallah. Yine bir sohbetinizden hatırlıyorum. Bu tür vesveselere kapıldığımız anda Euzu besmele çekin demiştiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu besmele çekin demiştiniz.
Ne demek?
Hatırlıyorum.
Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Evet.
En kısa güzel dua da budur.
Peki ilave soru varmış. İzleyicimiz hattan ayrıldı tabii ama o da şöyle hocam.
Evet.
Namaz kılmadan tutulan oruç kabul olur mu? Oruç ibadetini yerine getiriyorum ama 5 vakit namaz kılmıyorum.
Efendim şimdi femen ya'mel miskale zerretin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yerah. Zerre kadar hayır işlersem mükafatını görürüm. Şer işlersem karşılığını, cezasını görürüm. Namaz kılmamamın Hesabı ayrı, cezası ayrı, oruç tutmamın da mükafatı ayrıdır. Madem namaz kılmıyorum, o halde benim orucum da olmaz, İyisi mi oruçla tutmayayım dememiz doğru değildir.
Peki hocam. Evet, bir Instagram sorusu var muhterem hocam. Müsaade buyursanız onu aktaralım.
Evet efendim.
Nisa Hanım'ın sorusu diyor ki, Muhsin Bey size ve kıymetli hocamıza hayırlı Ramazanlar dilerim. Benim zekatla ilgili bir sorum olacaktı. 23 yaşındayım. Ailemle birlikte yaşıyorum. Zaman zaman part-time çalıştığım zamanlar oldu. Hem çalıştığım dönemlerden hem de bana verilen harçlıklardan yaklaşık 80 gram altınım oldu.
Evet efendim.
Şu anda çalışmıyorum. Bir gelirim yok. Babamdan harçlık alıyorum. Ben babamla yaşadığım için bendeki 80 gram altının zekatını ben mi vereceğim yoksa babam mı verecek?
Efendim, paranın sahibi kimse o verecek. Yok, aile müşterek oldu artık. Müşterek kazanıyoruz, müşterek harcıyoruz şeklindeyse baba verir. Yani tasarruf yetkisi babadaysa baba verir. Yok ama hanımefendininki de ayrı sahipliği var, ayrı masrafları varsa geliri ayrı, gideri ayrı, o zaman hanımefendi mükellef olur. Öyle değil de şayet müşterekseler o zaman babanın vermesi icap eder.
Ama kendisine ait altınlar.
Kendine aitse o zaman kendinin vermesi icap eder.
Bir gelirim yok, çalışmıyorum diyor. Babamın evinde kalıyorum.
Evet. Evet.
Hani bir maaşım da yok. Haliyle ben zekat vermeyeceğim diye düşünüyor belki.
İşte müşterek olup sanki o da aileye katılmış, gelirleri giderleri bir olmuş olursa baba verir.
Baba verir.
Öyle değil de paranın sahibi hanımefendi ise hanımefendi verir.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.